Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcan hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir ana yemek tarifim var. Bu tarif için 3 tane patlıcan ihtiyacımız var. Patlıcanımın baş kısmını aldım çünkü orası biraz inceydi ve bu kök kısmını da alıyorum. Bulabilirsiniz, bostan patlıcan kullanırsanız bu tarifte daha iyi olur. Şimdi 3 parmak genişliğinde dilimler kesiyorum. Kestiğiniz dilimler hemen hemen aynı boyutta olsun. Ben patlıcanlarımı doğramadan önce güzelce yıkadım ve kuruladım. Bir kabın içerisine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Yarım çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Karıştıralım ve patlıcanların bu kenarlarına yağ sürelim. Ben patlıcanımı tuzla bekletmedim. Siz isterseniz bekletebilirsiniz. Sadece bu kestiğimiz yerlere sıvı yağ sürüyoruz. Patlıcanlarımı önceden ısıtılmış 220 derece fırında güzelce kızarana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Diğer taraftan 3 adet orta boy patatesimi haşladım. Şu an sıcak. İçerisine 1 tatlı kaşığı margarin ilave ediyorum. İsterseniz tereyağı kullanabilirsiniz. Biraz tuz, 1 çay kaşığı kadar. Yarım çay bardağı süt. Varsa biraz muskat rendeleyelim içerisine. Çok az. Ezelim. Mutlaka bu işlemi patatesler sıcakken yapın. Güzelce ezelim. Gerekirse içerisine biraz daha süt ilave edebilirsiniz. Patatesin boyutuna göre. Pürem kıvamına gelmeye başladı gördüğünüz gibi. Ezmeye devam ediyorum. Eğer böyle bir aparatınız yoksa çatalla da ezebilirsiniz veya blenderla. Patates pürem hazır, kıvamını görüyorsunuz. İsterseniz içerisine biraz daha tuz ve muskat ilave edebilirsiniz. Ocağın üzerine 250 gram kıyma aldım ve kavuruyorum. İlk olarak kendi yağında kavuracağız. Çok lezzetli bir ana yemek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kıymam kendi yağında kavruldu. Şimdi içerisine 2 yemek kaşığı kadar daha sıvı yağ ilave edeceğim. Daha sonra içerisine 1 adet küçük kuru soğan, 1 adet sivri biber, 1 adet kapya biber ve 1 adet de çarlıston biber ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. İsterseniz sebze kullanmayabilirsiniz. Sadece soğan da kullanabilirsiniz.
Damak tadına göre tuz ilave edin. Biraz pul biber ve karabiber. Ben iç harcında salça kullanmıyorum. Siz arzuya göre kullanabilirsiniz ama gerek yok. Zaten sosunda kullanacağız. Güzelce kavuralım. Tavanın kapağını kapatın ve bu şekilde de kısık ateşte 5 dakika pişirin. İç harcımız hazır. Patlıcanları fırından çıktı. Uygun bir fırın kabının içerisine alalım. Patlıcanlarımı yerleştirdim. Size altını göstermek istiyorum. Altı bu şekilde kızarıyor. Kaşık yardımıyla bu şekilde içlerini genişletiyoruz. Burası çukur olacak ve biz hazırladığımız kıymalı iç harcı buraya yerleştireceğiz. İsterseniz kızartabilirsiniz ama fırında daha hafif bir lezzet oluyor. Çukurları açtım. İçerisine hazırlamış olduğumuz kıymalı iç harçtan dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit bir yemek oluyor. Az malzemeli, çok bereketli bir yemek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Misafirlerinize, kalabalık aileler için uygun bir tarif. Şimdi üzerine patates püresi yerleştireceğim. İsterseniz patates püresi bu tarif hazırlayabilirsiniz. İsterseniz torbayla veya bu şekilde kaşıkla üzerine yerleştirebilirsiniz. Kaşığımı ıslattım ve tekrar düzeltiyorum kenarlarını. Sosu için 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım çay kaşığı tuz, 1 su bardağı sıcak su. Güzelce karıştıralım. Sosunu kenarına dökelim. Üzerine gelebilir, sorun değil. Üzerine biraz rendelenmiş kaşar peyniri yerleştiriyorum. Arzuya göre kullanmayabilirsiniz de. Arzuya göre üzerine biraz kırmızı toz biber. Yemeğimizi önceden ısıtılmış 230 derece fırında üzeri güzelce kızarana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Fırının en etrafında pişirin.
Yemeğim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı üzeri. Size bir tanesini yakından göstermek istiyorum. Görüyorsunuz çok güzel oldu. Yanında istediğiniz çeşit pilav yapabilirsiniz. Kıvam bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi yumuşacık oluyor. Zaten içerisindeki püre ve patlıcanlar tam pişiyor. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.